Bir bahar daha misafir ömrümüze. Hoş gelmiş, sefa getirmiş de. Güneşi biraz solgun, yağmuru üzgün. Kuşlar bile küskün gelmiş. Çiçek de yok ki kelebek uçsun. Halbuki böyle miydin sen bahar? Kokun gelirdi, meltemin gelirdi. Yüzüme yüzüme eserdi. Çiğ damlaları serilmiş çimenler, içimde bir huzur. Bahar geldi derdim. Toprak kokardı, papatya kokardı, gökyüzü kokardı. İlk erik ağacı açardı. İşte bahar geldi derdim.